Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım bugün de iyisinizdir. Survivor All Star iki bin yirmi ikide rutin haline getirdiğimiz fragman analiz videolarına yüz yirmi dokuzuncu bölüm fragman ile devam etmek istiyorum. Uzatmadan dostlarım hemen fragmandan başlıyorum.
Kendi sesini yükselterek bizimkileri bastırmaya çalışıyor. Ben çıkmak istiyorum, ben çıkmak istiyorum diyorsun ya. Bu sefer ne oluyor? Biz kendi fikirlerimizi bastırıyoruz. İyi hadi çıksın diyoruz.
İyi hadi çıksın diye kimse bana öyle bir şey söyleyemez de.
Ondan sonra
Eyvah eyvah arkadaşlar, bu tartışmanın nereden başladığını biliyorsunuz. Ben yine de kısadan bir hatırlatayım. Birinci dokunulmazlık oyununda Batuhan'ın oyuna çıkamamasından sonra Adem'le girdiği küçük polemiğin büyüyüp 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 buralara kadar gelmesi biliyorsunuz. Dokunulmazlık oyununu kırmızı takım kaybedip adaya döndüklerinde bu konuyu tartışırken orada bu konu büyümüştü arkadaşlar. Ayşe ile Batuhan arasında tartışma oldu. Ara ara Adem de müdahale etti. Konseyde de Batuhan ve Ayşe arasında gerilim yükseldi arkadaşlar ve bu devam ediyor. Gördüğüm kadarıyla yine adada konuşuyorlar arkadaşlar. Anlaşamamışlar. Hala bir anlaşmazlık var. Ee, Adem ve Ayşe kesinlikle anlatamadıklarını, durumu izah edemediklerini Batuhan'a anlatmaya çalışıyorlar. Batuhan da gördüğüm kadarıyla onlara savaş açmış gibi görünüyor. Devam ediyorum.
Mimime kadar karışıyorlar ya. Mimime, mimimi bırak. Bırak mimimi.
Bak ama işte hep bir saldırıdasın sen.
Saldırır. Niye saldırayım ben sana ya şu an?
Ya düzgün niye ifade edemeyeyim?
Öf.
Sana teker teker konuştum bak.
Çünkü konuşuyorsun abi.
Heceleyerek konuştum.
Bir mimimle dördü yıkılıyorsa eyvah yandı, bunların işi zor. Artık bir göz kırpmamda dördü iner aşağıya.
Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aynı mevzu devam ediyor. Bir türlü anlaşamıyorlar. Hatta burada Batuhan'ın bir göz kırpmamla hepsini bitiririm gibi küçük tatlı bir tehdidi de var gibi. Buradan sonra fragman arkadaşlar dokunulmazlık oyunu bölümüne geçiyor. Devam edelim.
Tek kelimeyle mükemmel bir oyun. Çok dik bir kaydırak.
Kaydıraklı oyun arkadaşlar.
Dokunulmazlıklar hiç bu kadar önemli olmamıştı.
Öf, Nisa dışarı çıktı kaydıraktan.
Kalmak istiyorlar. Aday olmak istemiyorlar. Telaş, panik, istek, kazanma hırsı.
Oradan sonra zaten ada konseyine geçiyor. Arkadaşlar dokunulmazlık oyunuyla ilgili fragmanda çok uzun bir şey yok. İki kere kaydıraktan kayıyorlar. Zaten Nisa'nın kaydırakla beraber bir dışarı çıktığını gördük. Çok da bir şey yok. E zaten ben bu oyunla ilgili bir tahmin yapmıştım. İkinci eleme adayıyla ilgili de bir tahmin yapmıştım. Yine isterseniz aynı tahminleri burada dile getireyim. Arkadaşlar ben bu oyunun mavi takıma baktığını düşünüyorum. Bu oyunu E, mavi takım kazanır diyorum. İkinci eleme adayı olarak da arkadaşlar Batuhan ve Anıl'ın e, yazılacağını söylemiştim. Zaten Batuhan'ın yazılma nedeni de belli arkadaşlar. Tartışmalar hala hararetli bir şekilde devam ediyor. Onun buna da yansıyacağına inanıyorum. E, Batuhan ve Anıl yazılır. İkinci eleme adayı da arkadaşlar bana göre Batuhan olur. Dediğim gibi fragmanda gördüğüm bunlar. Oyun ve eleme adayıyla ilgili tahminlerim de bunlar arkadaşlar. Sizlerin de farklı tahminleri ve düşünceleri varsa lütfen videonun yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanal için çok faydalı oluyor. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.